Merhaba arkadaşlar. Ü D S matematik testinin çözümlerini yapıyoruz. İlk soruyla başlayalım. Yukarıdaki eşitliklerden kaç tanesi doğrudur diye sorulmuş. Peki iki bin yedi çarpı sıfır eşittir sıfır demiş. Biliyoruz ki sıfır çarpma işleminin yutan elemanı, yani bu işlem doğrudur diyeceğiz. Peki bir çarpma işleminin etkisiz elemanı, dolayısıyla iki bin yedi çarpı bir iki bin yediye eşit gelir. Bu da doğru. Bir sayının sıfıra bölümüne tanımsız diyorduk. O halde sıfır demiş. Bu ifade yanlış. sıfır bölü sayının sıfır olduğunu biliyorum. sıfırın içinde iki bin yedi sıfır defa var. Her sayının birinci kuvveti kendisine eşitti. O halde bir verdiğine göre burası yanlış bir ifade. Kaç tanesi doğrudur diye sorulmuş. O halde üç tanesi doğrudur diyebiliriz. İkinci soruyla devam edelim. Bu işlemde elde edilen sonucun rakamları toplamı sorulmuş. O halde bu işlemi yapalım. on üzeri beş dediğim şey biri yazıp yanına da beş tane sıfır atıyorum. Yani yüz bin elde ederim. Eksi on üzeri üç, yani bir yazıp yanına üç tane sıfır atacağım. Bu da bin demektir. Çıkarma işlemimizi yapalım. ondan bir çıktı dokuz. Burada da dokuz kaldı. Demek ki burası doksan dokuz bin. Buradan da on üzeri biri yani onu çıkarmamı istemiş. O halde onu da çıkaralım. Burası sıfır. ondan bir çıktı dokuz. Burada dokuz kaldı. Buradan bir elde almıştım. Dolayısıyla burada sekiz, burada da dokuz kaldı. doksan sekiz bin dokuz yüz doksan. O halde bu ifadede rakamlar toplamı dokuz, sekiz, dokuz, dokuz ve sıfırın toplamı dokuz, on sekiz, yirmi yedi, sekiz daha ekledim. Burası otuz beş yaptı. Üçüncü sorudayız. otuz beş eksi on iki artı yedi bölü on dokuz eksi on üçü sormuş bize. O halde önce yukarıdan başlıyorum pay kısmından. otuz beşten on ikiyi çıkardım. Burası yirmi üç. yirmi üçe yedi ekledim. Demek ki pay kısmımız otuz geldi. on dokuzdan on üçü çıkardım. Payda kısmımızı da altı bulduk. O halde otuz bölü altıdan cevabımız beş, yani E şıkkıymış. Dördüncü soruya bakalım. on beş artı yirmi çarpı yirmi beş sorulmuş. Ben biliyorum ki hem toplama hem de çarpma varsa işlem önceliği çarpma işlemindedir. yirmi ile yirmi beşi çarpacağım. Ben iki ile yirmi beşi çarptım. elli, yanına şu yirminin sıfırını attım. Demek ki artık işlemim on beş artı beş yüze dönüştü. Yani cevabımız beş yüz on beş, yani Edirne gelmeli.
Beşinci sorudayız. Yukarıdaki eşitliklerden kaç tanesi doğrudur diye sorulmuş. Peki. İlkine baktığım zaman yüz yetmiş bir artı seksen yedi, seksen yedi artı yüz yetmiş bire eşittir demiş. Bu tabii ki doğru diyeceğim arkadaşlar. Neden? Biliyorum ki toplama işleminin değişme özelliği vardı. Yani iki ifadenin yeri değiştiği zaman sonuç değişmeyecekti. O halde burası doğru geldi. Peki çıkarma işleminde değişme özelliği var mıydı? Hayır, çıkarma işleminin değişme özelliği yoktu. on sekizden on biri çıkarırsam yedi, on birden on sekizi çıkarırsam eksi yedi olur ve bu eşitlik sağlanmaz. Çarpma işleminin değişme özelliği mevcuttu. yirmi beş çarpı on yedi ile on yedi çarpı yirmi beş birbirine eşit. Bunun da yanına değişme özelliğini sağladığını not alalım. Peki bölme işleminde değişme özelliği var mıydı? Hayır, bölünen ve bölenin yeri değiştiği zaman sonuç tabii ki değişecek. Peki sonuncusuna baktığım zaman diyorum ki çarpma işleminin çıkarma üzerine ne özelliği vardı? Toplama ve çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliği vardı. Yani bu ifade on sekiz çarpı on dokuz eksi on sekiz çarpı on dörde tabii ki eşittir. O halde kaç tanesi doğrudur? bir, iki, üç tanesi doğrudur. Altıncı soruyla devam edelim. Yine bir çıkarma ve çarpma işlemim var. Biliyorum ki işlem önceliği çarpmada. O halde bu ifade on iki, eksi dört ile ikiyi çarptım, eksi sekize eşit. Dolayısıyla on iki eksi sekizden de doğru cevabı dört yani Ceyhan olarak bulabiliriz. Yedinci soruyla devam ediyorum. Yine öncelikle çarpma işlemlerini yapmalıyım. Dolayısıyla burası iki çarpı binden iki bin gelir. Peki bir de dört yüz doksan dokuz ile dördü çarpalım. dört kere dokuz otuz altı elde var üç. dört kere dokuz otuz altı üç elde dokuz. dört kere dört on altı üç elde on dokuz. Yani burası da eksi bin dokuz yüz doksan altı geldi. O halde iki binden bin dokuz yüz doksan altıyı çıkarırsam doğru cevabı da Bursa yani dört olarak bulabilirim. Sekizinci sorudayız. bir üzeri iki bin sekiz eksi sıfır üzeri iki bin sekiz sorulmuş bize. Biz biliyoruz ki birin bütün kuvvetleri bire eşit. Yani bu ifade bire eşit. sıfırın bütün kuvvetleri de sıfıra eşit. Dolayısıyla bir eksi sıfırdan doğru cevabı bir olarak bulabiliriz. Dokuzuncu soruya bakalım. Bu işlemin sonucunu sormuş bize. Görüyorum ki işlemlerin tamamı çarpma ve içlerinde dikkat edersen sıfır var. E, sıfır çarpma işleminin yutan elemanıydı. O halde diyorum ki burada istediği kadar sayı versin. Bulduğum sonucu sıfır ile çarptığım zaman sıfır bunları yutacak ve mutlaka cevabım sıfır gelecektir.
onuncu soruya geçelim. Yine öncelikle çarpma işlemlerini yapmalıyım. iki kere üç altı artı dört çarpı iki de sekiz gelir. O halde artı altı artı sekizden de doğru cevabı on dört olarak bulabiliriz. on birinci soru tamamen toplama çıkarma sorusu arkadaşlar. O halde dedim ki şöyle ikili ikili alabilirim. on altıdan onu çıkardım altı. on beşten dokuzu çıkardım artı altı. Artı on dörtten sekizi çıkardım yine altı. Yani üç tane altı mı bulduk? O halde doğru cevabımız üç kere altıdan on sekiz olmalıymış. on ikinci soruyla devam ediyorum arkadaşlar. Bu işlemin sonucu sorulmuş. Fark ettim ki burada her iki terimde de on beş çarpanı var. O halde bu aslında çarpmanın toplama üzerine dağılmış hali. Yani ben burada on beşlerin ortak çarpan olduğunu gördüğüm için on beş bu işlem üzerine dağılmış. O zaman ortak çarpan parantezine alıyorum. on beş parantezine alırsam burada kalan elli sekiz artı burada kalan da kırk iki olur. Peki. Dolayısıyla önce parantez içini yapalım. Burası yüz geldi. Yani bana sorduğu şey on beş çarpı yüze eşitmiş. O halde on beşi yazdım. Yanına da iki sıfır attım. Doğru cevabım bin beş yüz yani Denizli gelmeli. on üçüncü soruya baktım. Burada direkt A'dan iki A çıkarmış, eksi A. Eksi A'ya üç A eklemiş, iki A diye düşünebilirsin. Veya direkt katsayılar arasında işlem yapıp buradaki benzer terimi yanına yapıştırabilirsin. Burada aslında A'nın katsayısı birdir. E, dolayısıyla katsayılar arasında işlem yapalım. bir eksi iki artı üç dedim. Yanına da A'yı yapıştırdım. bir eksi iki eksi bir eksi bir artı üç de iki gelecektir. Yani bu şekilde de iki A'ya ulaşabiliriz. on dördüncü soru. Rasyonel sayılarda çıkarma işlemi. E, dolayısıyla bunu yapabilmem için paydaları eşitlemem gerekir. O halde birinci ifadeyi A ile ikinci ifadeyi de A eksi bir ile genişlettim. Peki birinci sayımız hem payı hem paydayı çarpıyorum. A bölü A ile A eksi biri çarparsam A'yı A eksi bire dağıtmam gerekir. Yani hem A'yı hem de eksi biri çarpmalıyım. O halde A kare eksi A olarak bulurum. Eksi, şimdi A eksi bir ile biri çarptım. Yukarısı A eksi bir. bir ile her sayının çarpımı kendisine eşitti. A çarpı A eksi bir yine az önceki mantıkla A kare eksi A gelecektir. Peki artık paydalar eşit olduğuna göre paylar arasında işlem yapıp ortak paydayı yapıştıracağım. Yani A Buradaki eksi sadece a'nın eksisi değil arkadaşlar. Dikkat edelim. A eksi birin tamamının eksisi. O halde buradaki eksiyi dağıtıyorum. Eksi a, eksi ile eksinin çarpımı artı bir. Ortak paydamız da a kare eksi a. O halde artı a ile eksi a birbirini götürdü. Pay kısmında sadece bir, payda kısmında da a kare eksi a kaldı. Yani doğru cevabı Edirne olarak bulabiliriz. on beşinci soruyla devam edelim. Parantez içindeki işlemleri gördüğümde diyorum ki iç içe parantezler var. O halde ben en içten başlamalıyım. A'dan iki A çıkardım. Yani bir eksi iki eksi bir. Dolayısıyla yanına da A'yı yapıştırdım. İçerisi eksi A oldu. Bulduğum işlem artık şuna dönüştü. A eksi parantezimi açtım. A eksi burası da eksi A olarak geldi. Peki. Şimdi parantezimin içine baktım. Burası A, eksi ile eksinin çarpımı artı A. Yani A eksi parantez içine ne buldum? iki A. Dolayısıyla bir A'dan iki A'yı çıkarırsam katsayılar arasında işlem yaptım. bir eksi iki eksi bir eksi bir A. Bu da neye eşittir? Eksi A'ya eşittir. on altıncı soruyla devam edelim. A eşittir eksi dört olduğuna göre bu işlemin sonucu soruluyor bize. O halde ben sorduğu ifadede A gördüğüm yere eksi dört yazacağım ama parantez kullanmayı unutmuyorum arkadaşlar. Çünkü biliyorum ki eksi dördün karesi ve eksi dördün parantez karesi farklı şeyler. Buranın ifadesi negatifken buranın sonucu pozitif gelir. O halde ben parantez kullanmayı unutmuyorum. A gördüğüm yere eksi dört yazdım. O zaman burası eksi dördün karesi. Eksi iki çarpı eksi dört artı üç bölü A yerine eksi dört yazdım. Eksi dört artı bir. Eksi üç çarpı eksi dört artı iki bölü iki. Eksi dördün parantez karesi demek on altı. Eksi ile eksinin çarpımı artı sekiz artı üç bölü eksi dört artı bir demek eksi üç demek. Eksi üç çarpı eksi dört eksi on iki artı iki bölü iki geldi. O halde pay kısmı on altı artı sekiz yirmi dört, üç ekledim yirmi yedi. yirmi yedi bölü eksi üç eksi yukarısı eksi on bölü iki geldi. Artının eksiye bölümü eksi yirmi yediyi üçe böldüm dokuz. Eksi dokuz eksi. Eksinin artıya bölümü eksi onu ikiye böldüm beş. E, dolayısıyla burası eksi dokuz, eksi ile eksinin çarpımı artı beş. Yani eksi dokuz artı beşten doğru cevabımı eksi dört olarak bulabilirim.
on yedinci soruda aslında hiçbir fark olmayacak. Bu defa sadece hem A'yı hem de B'yi yerine yazacağım. Yine parantez kullanmayı unutmuyorum. Dedim ki A yerine iki yazacağım. Dolayısıyla burası iki çarpı iki eksi üç çarpı B yerine eksi üç yazdım. Eksi B kare. B yerine eksi üç yazdım. Eksi üçün karesi. Evet, artık işlemleri yapabiliriz. iki çarpı iki dört. Eksi üç ile eksi üçün çarpımı artı dokuz. Aradaki işareti aldım. Eksi. Eksi üçün karesi demek dokuz demek. Artı dokuz ve eksi dokuz gitti. Dolayısıyla doğru cevabım dört geldi. on sekizinci soru artık bir denklem sorusu. Dolayısıyla ben burayı açıyorum. üç x. Şuradaki parantezi kaldırmak istiyorum. Önünde eksi var. Burada da iki çarpanı var. Peki bu ikiyi dağıtacağım ama aynı zamanda eksi iki, eksiyi de dağıtıyorum. Yani aslında eksi ikiyi dört x eksi üçe dağıtmış oluyorum. Eksi iki ile dört x'i çarptım. Eksi sekiz x. Eksi iki ile eksi üçü çarptım. Artı altı eşittir bir geldi. Peki altı burada dursun. bir yanına eksi olarak geçsin. Burası da eksi beş x yapmıştı. Eksi beş x eşitliğin sağ tarafına artı beş x olarak geçsin. Demek ki beş eşittir beş x. Dolayısıyla eşitliğin her iki tarafını da beşe yani x'in katsayısına bölersem burada sadece x kalır. Burada da beş bölü beşten bir kalır ki bunun sağlamasını yaparken de x gördüğün yere bir yazarsan bu eşitliğin sağlanması gerektiğini görebilirsiniz. Yine bir denklem sorusu. O halde bu defa da eksi üçü dağıtmalıyım. üç eksi iki x eksi üç çarpı x demek eksi üç x. Eksi üç ile eksi ikiyi çarptım artı altı. Peki eksi üç x'i bu tarafa atarsam eksi iki x vardı. Eksi üç x bu tarafa artı üç x olarak geçti. altı buradaydı. üçü eşitliğin sağ tarafına eksi üç olarak geçirdim. Eksi iki x artı üç x demek bir x yani x demek altıdan üçü çıkardım üç geldi. Yani doğru cevabımız Ceyhan olmalıymış. Son sorumuza bakalım. Dedim ki dört x eksi bir dediğim şey aslında dört x eksi bir bölü bir demektir. Peki şuradaki eksiği ben bunu artı yapıp eksiği paydaya atsam herhalde eşitliğin değişmeyeceğini görebiliriz. E, dolayısıyla yukarısı üç x artı üç oldu. Paydamız da eksi iki geldi. Şimdi artık içler dışlar çarpımı yaparsam bir ile üç x artı üçün çarpımı üç x artı üç. Eksi iki ile dört x eksi birin çarpımı. Eksi iki ile dört x'i çarptım. Eksi sekiz x. Eksi iki ile eksi biri çarptım. Artı iki. O halde eksi sekiz x eşitliğin sol tarafına artı sekiz x olarak geçsin.
üç eşitliğin sağ tarafına eksi üç olarak geçsin. Dolayısıyla on bir x'i eksi bir buluruz. Eşitliğin her iki tarafını x'in katsayısına yani on bire bölersek x değerini de eksi bir bölü on bir olarak elde etmiş oluruz arkadaşlar.